Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi sürekli böyle anlatıyoruz anlatıyoruz ama e, emin olun güzel şeyler yapacağız. Sabırla bu videoları güzel güzel uygulamaya çalışın arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlere e, E V M üzerindeki Storage, Memory ve e, Stack'ten bahsetmek istiyorum. Bunlar depolama alanları arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir diyelim ki Storage. Gelelim altına e, Memory, bir de Stack var arkadaşlar. Bunlara örnekler vereceğim şimdi sizlere. E, biraz böyle hani şey gelebilir, kafa karıştırıcı gelebilir fakat birkaç denemeden sonra e, eminim ki bu konuda siz de e, bazı şeyleri kavrayabileceksiniz. Storage arkadaşlar daha önce de zaten e, bunu belirtmişimdir. Durum değişkenlerinin e, otomatik olarak kontratımız çalıştığında E V M üzerinde e, depolandığı yerdir. Yani buna bir H D D diyebiliriz, hard disk. Buna da RAM diyelim. Buna da e, flash ROM diyelim arkadaşlar. Veya çok küçük bir e, veri depolama alanı arkadaşlar. Küçük alan diyelim buna da. Şimdi, e, şimdi e, bu değişkenlerimiz arkadaşlar, durum değişkenlerimiz. Yani şurada ben geliyorum diyorum ki hemen altında yapalım bunu da bozmayalım orayı. Buraya geliyorum diyorum ki int adında bir dizi değişkenim olsun. Bunun e, public olsun ve rakamlar olsun arkadaşlar. Şimdi aşağıda ne yaptık biz? Public rakamlar adında bir e, dizi değişken oluşturduk. Kontratımız çalıştığı an arkadaşlar E V M üzerindeki hard diske bu kaydedilecektir. Şimdi gerçek hayatta ne var? Bilgisayarlarımızda hard disk ve RAM var arkadaşlar. Örnek veriyorum. E, müzik dosyalarımızı veya resim dosyalarımızı bilgisayarımıza nerede kay-, nereye kaydediyoruz? Hard diske kaydediyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda verilerimiz olduğu yerinde duruyor. Hard disk kalıcı bir depolama gibi düşünülebilir. Bir de başka bir örnek verelim. <clears throat> Özür dilerim. RAM'lerdeki durumlar arkadaşlar biraz daha farklı. RAM'lerde geçici e, veriler tutulur. Yani buna yine bir resim örneğinden e, yola çıkalım. Örnek tamamen böyle bir şey e, yok. Zaten aktif kullanılmaz. E, RAM'in üzerinde bir resim olduğunu düşünün ve bilgisayarı yeniden başlattığınızı düşünün.
RAM'deki elektrik akımı kesildiği an RAM'deki olan bütün veriler sıfırlanır ve silinir arkadaşlar. Bilgisayarımız yeniden başladığında o RAM'deki veriler gitmiştir. Şimdi bunlarla alakalı internette birçok e, anlatımlar vardır. RAM nasıl e, tutuyor verileri? E, bunların tutucuları, adresleri, pointerları vardır. Her bloğun e, RAM üzerinde e, bir boyutu vardır ve o boyuta ulaşmak için bunların e, rastgele üretilmiş byte'lar, bitler olarak örnek tabii ki neyi vardır? Erişim için adresleri vardır. Bunları tabii son kullanıcılar bilmez. Biz yine de bir ön bilgi sahibi olalım. Stack bölümünü de arkadaşlar e, birazdan yazarken anlatacağım. Şimdi storage ne dedik? Bizim burada şu an tanımladığımız rakamlar değişkeni kontratımız deploy edildiğinde ne oluyor? E V M üzerine hard diske yazılıyor. Yani kalıcı. Kalıcı olarak orada bizim verilerimiz var. Örnek bu bir token name de olabilirdi arkadaşlar. Herhangi bir şey de olabilirdi. Yani biz bunu E V M üzerine kaydediyoruz. Sonra gelelim function diyelim. Ee, storage örneği adında bir metod oluşturalım. Buna public diyelim. Public dedikten sonra da parantezlerimizi açıp kapatalım. Çünkü yukarıda bir oynama yapacağız. View ve for e, özelliklerimize ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki rakamlar değişkenine ben veri aktarımı gerçekleştireceğim. Ona şu şekilde veri aktarabilirim. Rakamlar sıfır eşittir. İlk anahtarı, yani sıfırıncı anahtarı yüz olsun diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. Ya da ne yapabilirim? Push edebilirim. Bu e, örnek veriyorum JavaScript'te veya ne bileyim P H P'de kullanılan bir e, anahtar sözcüktür. Push ile de arkadaşlar ne yapabilirim? Veri aktarabilirim. Yani push ne yapar? Benim bir anahtar belirlemedim burada. Yani şu şekilde yapabilirdim. sıfır dedim, bir dedim, iki dedim. Buraya ellinci anahtara git şu veriyi aktar diyebilirdim. Fakat ben ne yapıyorum arkadaşlar? Diyorum ki push git diyorum. Bunu ilk baştan başlıyor standart olarak. İlk anahtarına yüz değerini ver. Şimdi bu çalıştı. Ne oldu arkadaşlar? Bizim buradaki metodumuz çalıştı. Bu metot çalıştığı zaman arkadaşlar bunda bir tane içerisinde değişken oldu. Anahtar ve key value olarak düşünün. Bunun bir tane içinde anahtar var. Anahtar sıfır. Bunun içerisinde de yüz yazıyor arkadaşlar. Bu bir dizi değişken sonuçta. Şimdi hemen altına geliyorum. Bunu kopyalıyorum. İkinci bir tane daha anahtar koyuyorum arkadaşlar. Value daha doğrusu. Buna da diyorum ki iki yüz. Şimdi ne oldu? Bunun içerisinde iki tane verim var. Sıfırıncı anahtarda yüz, birinci anahtarda iki yüz değerim var. Bu arkadaşlar bunun içerisinde bu çalıştığı zaman ne olacak? Kalıcı bir depolama olarak çalışacak arkadaşlar. Fakat Ben ee, şöyle bir örnek vereyim. Nasıl bir örnek vereyim? Bunu bir deploy edelim arkadaşlar. Şimdi e, storage örneği dediğim an arkadaşlar ne oldu? Aslında şu yüz ve iki yüz artık E V M üzerinde kalıcı bir depolamada. Bunu ne yapabiliriz? Web üç J S ile bağlanarak sürekli bunu e, kaydettiğimiz zaman, çağırdığımız zaman bize bu veriler gelir arkadaşlar. Rakamlar kalsın burada. Şimdi gelelim asıl meselemize. Diyelim ki biz burada yeni bir tane daha e, anlık olarak bir dizi değişken oluşturalım. Buna da diyelim ki yeni rakamlar, hata verdireceğim bilerek bunu da görün diye arkadaşlar. Yeni rakamlar eşittir diyorum. Referans al nereyi? Rakamlar değişkenini. Nerede? Yukarıdaki. Yani şunu ben buradan bu yeni rakamlar dizi değişkenimin içerisine at diyorum. Ne yaptı? Burada bir referans aldı. Nereyi? Rakamlar değişkenini referans alarak bunu içeriğini ne yaptı? Doldurdu. Neyle dolduruyor arkadaşlar? yüz ve iki yüz rakamı var. Örnek veriyorum burada. Çünkü bunu referans alıyor. JavaScript'te de vardır bu. Başka bir değişkeni referans alabiliriz. P H P'de de vardır arkadaşlar. Fakat biraz burada çalışma mantığını anlamak adına bu örnekten gidelim. Bakın buradaki hatada da ne diyor? Data location, storage veya memory arkadaşlar. Burada şu anlama geliyor. Sen e, şu an storage, yani storage'daki bir veriyle çalışıyorsun. Storage'daki bir veriyle çalışıyorsun. O yüzden ne yapman lazım? Bunu storage olarak işaretlemen lazım. Yani yeni bir, nasıl anlatayım? Şimdi burası standartta storage'a yazılıyor ya kontratımız çalıştığında. Ve ben bunu referans alıyorsam eğer burada arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Artık bunu da e, storage olarak işaretlemem gerekiyor. Ben storage'daki verilerimle çalışacağım gibi düşünebilirsiniz. Yani ben storage'daki verilerde bir değişiklik yapacağım gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve geliyorum hemen. Diyorum ki yeni rakamlar, e, bizim sıfırıncı anahtarımız neydi bunun içerisinde? Sıfırıncı anahtarımızın değeri yüzdü arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sıfırıncı anahtar değeri yüzdür. Buraya da gelelim. Diyelim ki hatta bunu şöyle bir yapabilir miyiz? Bir e, şöyle şunu kullanmamız lazım. Bunu kullanalım bir arkadaşlar da öyle yapalım. Anlayacağız. Daha net anlayacağız. Diyorum ki sıfırıncı anahtarın içeriğini beş yüz yap. Aslında buradaki çalışma mantığı, algoritması storage'da çok basit arkadaşlar. Neden? Biz E V M üzerinde kaydedilmiş bir veriyi ne yapıyoruz? Referans alarak burada yeni bir dizi değişken oluşturuyoruz. Ve diyoruz ki storage bu. Storage işaretliyoruz. Biz buradaki veride bir oynama yapacağız. Storage bir referansı, yani tek bir referans verir. Bunu söylememdeki sebep memory'yi incelerken anlayacağız. Yani storage'dan e, kalkıp başka bir işlevde, başka bir metotta yeniden bir referans almak istersem yine Ee, burada ben bunu beş yüz yaptım ya arkadaşlar. Aşağıda yeni bir metot içerisinde tekrar referans alırsam yine beş yüz verecektir arkadaşlar sıfırıncı anahtar. Çünkü bir kez referans alır. Sonra gelelim bunu bir çalıştıralım. Deploy edelim tekrar yeniden. Açalım. Öncelikle storage örneğimizi yani metodumuzu bir çalıştıralım. Sistem gelsin buraya bir aşağı doğru okusun. Aşağı doğru okurken adım adım gidelim. Bakacak böyle metoda girecek. Bakacak ki ha, bir değişiklik yapacağız biz storage'da. Burada herhangi bir özellik belirtmemişiz pure veya view diye. Gelecek. Aa, bakacak burada push metodu var. Sıfırıncı anahtara yüz değerini atacak. Birinci anahtara iki yüz. Sonra gelecek aşağı bir bakacak. Buradaki depolamada bulunan rakamlar değişkenimi alacak. Referans olarak alacak şuraya. Yeni rakamlar değişkenimizin içerisine aktaracak şuraya. Artık yeni rakamlar değişkenimizi kullanarak biz storage'daki veriye e, değer ataması yapabileceğiz. Yani sıfırıncı anahtar yüzdü ama ben bunu beş yüz yapmak istiyorum diyorum burada. Ve bu kalıcı oluyor. Burada ne yapmış olduk biz? Storage'daki veriyi E V M üzerinde değiştirmiş olduk arkadaşlar. Anlık olarak çalışma zamanında biz bunu değiştirmiş oluyoruz. Gelelim. Şurayı bir silelim. Öncelikle bir storage örnek metodumuzu tıklayarak çalıştıralım. Şimdi standartta bizim beklediğimiz memory işlemlerinde falan olsaydı şöyle bir bir diyelim. Birinci anahtarımızı getir diyelim. Birinci anahtarımızda ne var arkadaşlar? Bakın iki yüz. iki yüz geldi. O zaman sıfırıncı anahtarımdan ne beklerim? yüz beklerim. Fakat burada referans üzerinden oynama yaptığım için bana beş yüz gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi storage'dan biz referans aldığımız zaman aynı e, verileri, son verilerin referansını bir kez almış oluruz. Peki memory'de işlem nasıl yürüyor? Bakın aynı şekilde hiçbir şeyi değiştirmiyorum ve bunun da açıklamasını yapıyorum. Sadece şuraya geliyorum, memory diyorum. Tekrar deploy ediyorum. Deploy dedim. Storage örneğimi çalıştırıyorum. Geliyorum buradan da önce iki, ikinci, birinci anahtarımızı çağıralım. Yani iki yüz değerini bir görelim. Bakın iki yüz geldi. Sıfırı çağıralım. Sıfırda yüz geldi. Memory arkadaşlar geçici olarak e, şunu nasıl söyleyelim? Bunu geçici olarak alır. Birden çok yani birden fazla referans üretebilir fakat geçicidir. Yani burada yeni rakamları aldık. Yeni rakamlar e, örnek veriyorum. Ne oldu? Geldi. E, burada yeni rakamlar geldi. E, memory olarak aldık. Sıfırıncı anahtarını da beş yüz dedik. Fakat memory burada alırken nasıl alıyor? Önce yüz ve iki yüz alıyor arkadaşlar. yüz ve iki yüzü alıyor. Bize bunu gösteriyor. Değişiklik yapamıyor. Neden? Değişiklik yapmak, e, buradaki değişikliği biz nerede yapıyoruz arkadaşlar? Storage kullanarak buradaki storage alanında yapmamız gerekiyor. Yani aslında kullanım farklılığı bu. Peki bunlar bizim ne işimize yarayacak derseniz. Bunlar şu şekilde düşünülebilir arkadaşlar. Örnek veriyorum burada. Tamamen örnek. N F T'niz var. N F T'niz var. beş bin adet N F T oluşturmuşsunuz.
Bu N F T'lerden bir tanesi satıldı veya kullanıcı bunu başka bir yere aktarım yaptı. Sizin buraya ne yapmanız gerekir arkadaşlar? Storage'ı güncellemeniz gerekir. Anlık olarak güncel bilginin burada tutulması gerekebilir. Böyle yerlerde, farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Yani aslında, e, olay bu kadar. Bu kadar fakat, e, şöyle de bir şey var. Bunu da söyleyelim. Bunların arkadaşlar gaz kullanımları var. Gaz kullanımları değişkenlik gösterebiliyor. Bunları artık sizin kendiniz hesaplamanız gerekiyor. Bunu nasıl hesaplıyorduk? Gaz left start altına da geliyorduk arkadaşlar. Gaz left diyorduk ve şu aralıkta çalışan, e, işlemlerin gaz miktarını hesaplatıyorduk. Şimdi peki bir de stack var. Stack en ucuzu olandır arkadaşlar. Memory de ucuzdur. E, aslında baktığınız zaman bunların arasında en pahalı işlem ücretleri en pahalı olan storage'dır. Çünkü direkt E V M blockchain üzerine veri yazıyoruz arkadaşlar. Memory geçici bize, e, bir ön bellek RAM'de tuttuğu için ne yapıyor? Daha bir düşük işlem ücreti oluyor. Stack en düşük işlem ücreti, çok yok da denilebilir. Stack arkadaşlar şu an şurada örnek veriyorum. Stack'te bir de sınırlıdır bunun boyutu. Öyle çok büyük veriler, e, zannedersem altmış dört byte'tı. Emin değilim arkadaşlar. Bunların aslında hepsi detaylı olarak Solidity'nin dokümantasyonunda yazıyor. Yani bu işlere, e, ne yaptık? Çok ihtiyacımız olduysa şunu yapacağız. Solidity dokümantasyonuna gideceğiz arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Araştırıp bulup inceleyeceğiz. Şimdi stack'te arkadaşlar şöyle yapalım. Uint diyelim. E, yeni sayı diyelim. Eşittir beş diyelim. kırk beş. Stack bu arkadaşlar. Yani yerel olarak tanımladığımız, e, değişken türleri stack'te tutuluyor diyebiliriz. Gelip geçicidir. Fonksiyon çalıştığında çalışır. Fazla bir, e, işlem ücretine tabi tutulmaz. Bu hata da bunu bu yerde kullanmadığımız için arkadaşlar. O yüzden bir hata veriyor. Evet. Yani stack'te çalışma olayı şu işlevlerin içerisinde, metotların içerisinde yeni tanımladığımız değişkenlerdir arkadaşlar. Başka aklıma gelen bir şey yok arkadaşlar. Olur da videoyu izlerken aklınıza kafanıza takılan bir soru olursa, e, yöneltebilirsiniz bana. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.